Hepinize merhaba, benim adım Berk. Bugün GTA 5 oynuyorum. GTA 5'te sadece bir yarış atacağım. Bu arada benim GTA 5 hesabım çok fakir. Aşırı derecede. Lan ben niye atladım? D'ye basacağım, F'ye bastım. Aşırı derecede fakir. Bakma böyle biraz zengin gibi duruyoruz da. Nerede lan bu? 61 bin dolar nedir lan? Şu arabayı da nasıl aldım biliyorsunuz mu? Bir ara yılbaşında mıydı galiba? Ondan da önce olabilir, tam hatırlayamıyorum. GTA 5 bütün oyuncularına online'da 250 bin dolar dağıttı. Bende de 3-5 bir şey vardı. Biriktirip şu arabayı alabildim. Daha modifiyesini bile yapamadım. Alt tarafı bir iç dekor yaptım, bir de cam yaptım. Yani para yetmiyor. Para yetmiyor. O yüzden bu oyun yarış yapacağım. Yani çok güzel oyun yapmışlar be adamlar. Neyse şimdi lan lan girme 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 girme. Tamir masrafı çok. Tamir masrafı çok, girme. 10.000 dolar istiyor. Kolay mı kazanıyor lan 10.000 dolar? Heh. Job list. Almayayım canım ben. Yok kardeş, ben kendim seçeceğim. Heh. Stunt Race. Ay, Stunt Series. Race nedir lan? Alon alon alon. Benim buna GTA 5 olan arkadaşım yok. Steam'de 30 arkadaşım varsa, Steam'de 30 arkadaş varsa 32'si CSGO oynuyor lan. Ya biraz farklı takılın, biraz farklı düşünün ya. 16'ya 6. İyi, ben de biraz üstün oyunculuk, araba sürüş yeteneğimi göstereyim. Keşke şu online'a ekledikleri kadar biraz da bu normal hikaye moduna da ekleseler de bir şeyler. Çünkü online zor ya. Aa, başladı. Ne bileyim, bu kadar arabayı falan single'a falan story moduna ekleseler oynayabilsek ya. Ama eklemiyor şerefsizler. Bu ne lan? Hayır. Değiştiremiyor mu? Kapat kapat. Nasıl kapatacağım? Öyle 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 öyle. Of. Şu iyidir. Bas bas. Bas 1000 dolar bas ya. Bas, ne olacak ya? Ya bu nedir bu ya? Ne boktan bir müzik. Lan çıkma. Hayır, ESC no. Başla başla. Şu müzik telif melif olayları var çünkü. Duyuyorum ben birkaç yerden.
Basma lan korna şerefsiz. Al ben de basıyorum ha, ne oluyor artist. Kız kız. Allah'ım. Tamam. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Yeni arabalar gelmiş oyuna. Ya da eskiden de vardı. Ben yeni görüyorum. Allah Allah Allah. Ah orospu çocuğu. Oğlum fair play yok lan. Fair play yok. Fair play oynayanı şey etsinler. Düdüklesinler. Fair play oynamak yok. Taktik maktik yok birader. Bam bam. O böyle yatarsın. Bak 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 ya. Yine bir devirecekti de. Deviremedi. Şerefsiz. Sinir oluyorum öyle tiplere ya. Şeyde de oluyordu ya böyle ikinci sınıftayken falan koşu yarışı yapıyorduk. Terden geberiyordum, ölüyordum böyle, bayılıyordum hatta. Nefes nefese kalmaktan. Tam kazanacağım, arkadaki orospu çocuğu beni tutuyordu, geri bir çekiyordu, kendisi kazanıyordu yarışı. Tabi hoca görüyordu beni, tabi benim birinci olduğumu. Bir şey demiyordu da ben orada sinir krizine giriyordum ya. Öyle düşersin ama ne hakkaydı. Sollama lan. Üf, çok güzel kurtardım ha. Bunun tekeri mi yamuk? Dur. Hep bir yere kayıyor bu araba. Bak ya, bu zengin şerefsizler hep yok mu böyle? Ya pro ya zengin. Ama zengin gibi. Yapma yapma yapma. Al işte dördüncülüğe düştük ya. Olacak iş mi birader? Şerefsiz ya. Şöyle içten süreceğim. Tape meyip yapmışlar bak, kalorifer malorifer koymuşlar ha. Yarışın ortasında böyle terlemeye başlayınca böyle süremiyor. Açıyorsun soğuğu böyle mis gibi. Kebap.
Hayır. F'ye mi basıyorduk? Nereye basıyorduk ya? Allah cezanı vermesin ya. Kaça düştük? 6. Altıncılığa düştük. Bu oyunu ben kazanamam. Nah kazanırım ben bu oyunu. Ben bu oyunu var ya böyle nah kazanırım. Ama böyle Recep İvedik'in o baklava sahnesi gibi. Sana nah baklava, bana nah win. Şuna bak ya. Sasuke. Hadi yavrum güle güle sana. 5. olduk. Bunu da geçerim. 4. olduk. Diğer elemanlar fark attılar bayağı ya. Onları nasıl geçeceğim acaba? Orada öyle düşmeseydim şimdiye birinci olmuştum. Bitirdiler mi ya? Ay! Tut, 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 tut. Allah seni can. Oha yavaş ayı. Aha, aha üçüncü olacağım. Zaten az önce üçüncü değil miydim ben? Evet, Neyin kafası bu? Dur lan bari üçüncü bitirek oyunu ya. Ya yapma be kaza ya. Dördüncü. Nasıl sinirlendim ya. Tövbe estağfurullah ya. Bırak dördüncü bir oyun mu olur ya? 1000 dolar da gitti, 1000 dolar bahis yatırdık. İşte kumar haram haram. Oynamayın. Adamı sikerler böyle oyunda. Artist. Dördüncü ne lan, ben birinci oluyordum her seferinde. Ne video alınca ne yazdın lan pezevenk? Görünmüyor ne yazdı. Kayboldu. 2930 ha, 1000 dolar gitti ona, ne oldu? Bana kaldı 1930. Ne 1930 ne, benzin parası etmiyor. Şuna bak abla, tipe bak. Böyle yarışa mı gelir lan? Biz takım elbise giyiyoruz. Şeyin koydu mu? Karısı. Ne beğenmedim tabi. Nereden beğenmeyeceğim ben bunu? Ha, dislike. Siktir. Senin kuracağın oyuna başlatma. Akşam akşam bir girelim diyoruz. Keyfimizi kaçırıyorlar.
Çık ya çık, böyle oyun mu olur? İnsanda keyif bırakmıyorlar ya. Ya adam görün ya. Niye çarpıyorsun bana şerefsiz? Düz git. Geliyor kıçımdan dokunuyor. Dengem kayboluyor. Kaza yapıyorum. Abi bir kere öyle arabayla yarış mı olur lan? Düz yolda gidemiyor araba, sen yarış yapmaya çalışıyorsun. Bilmiyor Mervan. Allah Allah. Mert. Efendim. Dur. Şu chat'tekileri trollemeyi de seviyorum. Lan TM'a yazmışım yalnız. Heh. Efendim. Kanser kanser bu oyunun böyle normale dönmesi kanser. Şu server girişi yok, normal giriş. Bu ne ya? Böyle bir saat bekletiyorlar adamı ya. Gel. İstek at. Abi çok güzel oluyor ya. Adamları trollemek böyle. Aha arabam. Bakayım beleşe tamir olmuş mu? Olmuş. Kapan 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 birader. Hiç uğraştırma beni. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.